Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gezegenlerin bilmediğimiz 8 ilginç özelliğinden bahsedeceğim. Eğer hoşunuza giderse beğenip yorum yaparak abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Jüpiter'in büyük kırmızı noktası. Jüpiter'in en olağanüstü özelliği 300 yıldan uzun süren dev bir fırtına ile oluşturduğu büyük kırmızı noktadır. Bu noktanın çapı Dünya'nın yaklaşık 3 katı kadar büyüktür. Satürn altıgeni. Satürn halkasıyla ünlüdür. Ancak Jüpiter, Uranüs ve Neptün'ün de halkaları vardır. Ama Satürn'ün Kuzey Kutup etrafında dönen dev altıgen benzeri halka yapısı başka hiçbir gezegende görülmemiştir. Mars'ta oluşan fırtınalar. Mars'taki toz fırtınaları Güneş sisteminin en büyüğüdür. Tüm kırmızı gezegeni örter ve aylarca sürebilir. Fırtınanın bu kadar büyük olmasının nedeni havadaki toz parçacıklarının güneş ışığını emerek atmosferi ısıtmasıdır ve ısınan atmosferin soğuk bölgelere doğru akmasıdır. Neptün'ün rüzgarları. Neptün'de çok şiddetli jet rüzgarları vardır. Güneşten çok uzakta olmasına ve düşük iç sıcaklığa sahip olmasına rağmen bu kadar büyük rüzgar hızına nasıl sahip olduğu hala merak konusudur. Uranüs'ün garip eğimi. Uranüs diğer gezegenlerden farklı bir eğime sahiptir. Pek çok gökbilimci bu olağan dışı eğimi Uranüs oluştuktan hemen sonra dünya boyutundaki bir gezegenle çarpışmasından kaynaklandığını düşünmektedir. Mars'ın enleri. Kırmızı gezegen Mars, Güneş sistemindeki en yüksek dağ, en derin ve en uzun vadiye sahiptir. İçinde bulunan dağ 27 kilometre yüksekliğindedir ve Everest Dağı'nın yaklaşık 3 katıdır. Vadisi ise 5-6 mil derinliğe kadar ulaşır ve yaklaşık 4000 kilometredir. Merkür'ün sıcaklık değişimleri. Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'ün sıcaklığı 450 dereceye kadar ulaşabilir. Gece ise ısıyı tutacak kadar atmosferi olmadığından sıcaklık eksi 170 dereceye kadar düşebilir. Venüs'ün kabarcıklı yüzeyi. Güneş'e en yakın ikinci gezegen olan Venüs'ün yoğun ve zehirli bir atmosferi vardır.